Öncelikle e, bugün e, bugün bu programda aramızda bulunan e, Küçükçekmece İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Erol Demir Bey'e, Ahi Evran İş Adamları Derneği e, Sayın Hüseyin Köksal Bey'e ve şu anda aramızda bulunan tüm izleyicilerimize teşekkür ediyoruz. Sonrasında Tek Hedefimiz Eğitim Derneği olarak e, öncelikle bu güzel organizasyonu yapabilmemiz için Ali Emiri Efendi Kültür Merkezi'nin kapılarını bizlere açan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'na teşekkür ediyoruz. Bugün gerçekleşecek olan organizasyonu Harı Bülbül Azerbaycan Vizyon Tiyatro Derneği ile işbirliği içinde gerçekleştiriyoruz. Derneğin başkanı Sayın Kemale Cabbarova'ya böylesine önemli bir organizasyona imza attığı için teşekkür ediyoruz. Biz Tek Hedefimiz Eğitim Derneği olarak milli ve manevi değerlerimizi unutturmamak adına ve Türk kültürümüzü dünyaya tanıtmak adına ciddi çalışmalar yapıyoruz. İşte bugün Osmanlı dönemimizin önemli Türk divan şairi Muhammed Fuzuli'nin beş yüz otuzuncu yıl dönümü adına anma ve tiyatro programı için buradayız. Çalışmalarımız burada bitiyor mu? Bitmiyor. yirmi yedi sıfır beş iki bin yirmi dört Pazartesi günü ise Azerbaycan'da Cumhuriyet'in kurucu Cumhurbaşkanı Mehmet Emin Resulzade'nin yüz kırkıncı yıl dönümü anma programı ve tiyatrosu ile yine bir arada olacağız. Tek Hedefimiz Eğitim Derneği olarak kültür sanat çalışmalarına önem veriyoruz. Çünkü Mustafa Kemal Atatürk'ün sanatsız kalmış bir milletin hayat damarlarından biri kopmuş demektir sözleri yol haritamızdır. Sözlerimi bitirirken tüm değerli konuklara hoş geldiniz diyor ve saygılarımla selamlıyorum.
Teşekkür ederim. Hepiniz hoş geldiniz. Bu güzel bir günde e, bildiğimiz gibi e, bizim Cumhurbaşkanı, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev bu sene imzaladığı e, Muhammed Fuzuli e, dünyada dünyaca tanınan yani Türk şairi Muhammed Fuzuli'nin beş yüz otuz yılına adanmış e, bir program hazırladık ve Mehtaplı Gece çerçeve, e, projesi çerçevesinde hazırlanan bir programdır bu. Ve ben e, öncelikle e, Cem Başkan'a teşekkür ediyorum e, ki bizimle bir araya gelerek bu bugünkü programın tüm ağırlıklarını, yüklerini üstlendi. Yani beraber bir yola çıktık. E, Hüseyin Bey de e, Ahilik İş Adamları Derneği'nin başkanı bize çok büyük destek oldu her konuda, her anlamda ve ben e, özellikle de Büyükşehir Belediyesi Başkanlığı'na teşekkürlerimi bildirmek istiyorum buradan bize bu fırsatı, bu imkanları yarattığı için, Ali Amiri Salonu'nu bize tahsis ettikleri için e, ben buradan ve özellikle Azerbaycan Diaspora e, Fondu tarafından destek, Diaspora Fondu'na destekler Verdiler bize ve onların adından da tes- teşekkür etmek istiyorum. Ee, Ümidvarım ki biz bir köprüyüz burada İstanbul'da Azerbaycan-Türkiye arasında bir kültür köprüsüyüz, eğitim köprüsüyüz. Yani daha çok bizi ilgilendiren kısım gençliktir ve onların inkişafı için elimizden gelmeyi yapmaya çalışıyoruz. Ee, kültür ve eğitim alanında e, daha çok biz gençlerimizi bilgilendirmek için tüm projelerimize hep beraber e, imza atacağız. Yani bu bir başlangıçtır. İnşallah her şey e, bundan sonra olacak. Öyle diyelim. Hepinize teşekkür ediyorum. E, bundan sonra siz bir belgesel izleyeceksiniz. Muhammed Fuzuli'ye e, ithafen hazırlanmış bizim dernek adın, adından sizlere sunuyoruz o belgeseli ve daha sonra bir tiyatro oyunu izlemeye sizlere davet ediyorum. Teşekkür ederim.